Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz küresel ticaret ve turizm. Küresel ticaret ve turizmde öncelikle ticaret ne demektir? Buna bakalım. Bir mal veya hizmetin kar elde etmek için alım ve satımına yönelik yapılan etkinliklerin tamamına ticaret deniyor. Ticaret nasıl ortaya çıkmış? İlk çağlarda insanlar fazla ürettikleri. Benim mesela bir çuval buğdayım var. Arkadaşın da bir sandık domatesi var ama o bir sandık domates ona fazla geliyor. Bir çuval buğday da bana fazla geliyor. Birazını karşılıklı değiştiriyoruz. Trampa, takas yapıyoruz. Değiş tokuş usulüne göre el değiştirmesiyle ticaret başlamış. Bu ticarette tabi ham madde, üretim ve pazar hepsi birbiriyle girift bir ilişkiye sahip. Mutlaka birbiriyle bağlantısı var arkadaşlar. Ülke içerisinde yapılan ticarete iç ticaret, yani bir ülkenin içerisinde yapılan ticarete iç ticaret. Eğer başka yere satıyorsa ya da başka yerden alıyorsa buna da dış ticaret adı veriliyor. Şimdi gelelim üretim. Dünyadaki üretim yapılan bazı alanlar var arkadaşlar haritamızda. Mesela küçükbaş hayvanlar. Nerede varmış küçükbaş hayvanlar? Bakıyorum lejantından. Kuzey Amerika kıtasında var. Kuzey Afrika'da var. Güney Afrika'nın orta bölümlerinde var. Orta Asya'da, Hindistan, Çin'de, bir de Avustralya'da var. Büyükbaş hayvancılık, bu büyükbaş hayvancılık olması gerekiyor. Büyükbaş hayvancılık ise yine Kuzey Amerika, Kanada, ABD, Brezilya, Arjantin, Hindistan'da aslında bu yani hayvancılık anlamında değil, sayı olarak burada fazla. Çin'de zaten yine büyükbaş hayvancılık Avustralya'da yapılıyor. Ormancılık orta, yani ekvator çevresi diyelim aslında, dünyanın orta bölümleri. Güney Amerika'nın kuzey kesimleri, Orta Afrika, Endonezya, Malezya çevresi, Sibirya'nın kuzey kesimleri, İskandinavya Yarımadası ve Kanada sürdürülebilir ormancılık bakımından da önemli bir yere sahiptir. Turizm daha çok gelişmiş bölgelere ait bir özellik. Sanayi faaliyetleri de benzer gelişmiş bölgelerde. Maden ve enerji kaynakları, madenler daha çok petrol, doğalgaz, kömür gibi şeyler. İşte Orta Doğu, bakın doğalgaz ve kömür dediğimiz şey Rusya'nın kuzey kesimleri. Avrupa'da yine biraz bir kısmında var. Kuzey Amerika'da Venezuela, bakın burası Venezuela, Orta Amerika, Avustralya ve Güney Afrika'da var. Tarım faaliyetleri birazcık daha geri kalmış bölgelere ait özellik ama tabii gelişmiş bölgelerde de tarım faaliyetleri yapılabiliyor. Balıkçılıkta sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşma bölgeleri. Bakın Gulf Stream ile Labrador karşılaştığı alan diyebiliriz. Çünkü buralarda plankton bakımından zengin alanlar var.
Sanayi gelişmiş nerelerde? Bakıyoruz hemen. Burası Amerika'nın batısı. ABD'nin hem batısı hem de doğusu sanayinin geliştiği yer. Batı Avrupa yine sanayinin önde gelen yerler. Burası Rusya ama tabi başkent Moskova ve çevresi. Burası Doğu Asya, yani Kore, Çin, Japonya bölgesi. Bu daha aşağı indiğimiz zaman tabii Tayvan, Filipinler de var. Ve son olarak da Avustralya ve Yeni Zelanda. Avustralya'nın da her yeri değil tabii bakın. Özellikle güney ve güneydoğusu. Bir de Yeni Zelanda dünyada sanayinin geliştiği alanları oluşturuyor. Enerji kaynakları, tabii enerji kaynakları deyince öncelikle petrol, doğalgaz, daha sonra da kömür gelecek. ABD'nin orta bölümleri, yine bakın Orta Amerika, Venezuela çevresi, Kuzey Denizi, Kuzey Afrika, Gine Körfezi kıyıları, Orta Doğu, zaten en önemli enerji kaynağı olan bölge Orta Doğu, Rusya, şurada yazayım, Kuzey Denizi, Kuzey Afrika, burası Gine, burası Orta Amerika, burası da ABD, Kanada ya da Meksika Körfezi diyebiliriz. Meksika Körfezi. Burası da Doğu Asya. Yine aynı şekilde enerji kaynakları bakımından zengin olan alanlar oluşturuyor. Ticaret, zaten ticaret de bu gelişmişlik düzeyiyle alakalı olduğu için dünyada gelişmiş yerler. Zaten potansiyele bakarsak ticaret hacmi 250 milyar dolardan fazla olan yer Avrupa Birliği bölgesi. Yani Batı Avrupa. Ticaret hacmi 50 ile 250 milyar arasında olan yer ABD'nin doğusu, Çin, Japonya. Ondan sonra da 50 milyar dolardan az olan ama tabii diğer yerlerde ne var? Buralarda daha da az. Orada ticaretin yer şekilleri ya da diğer özelliklerden dolayı olmadığı alanlardır. Geldik turizme. İnsanların dinlenme, eğlenme, görme, tanıma ve benzeri amacıyla ikamet ettiği yerden, bulunduğu yerden başka bir yere geçici bir süre içinde yaptığı gezilere turizm deniyor. Kalıcı olanlar turizme girmiyor tabii, artık göç etmiş oluyor. Aşağıdaki görsellerde insanları turizm faaliyetlerine yönelten bazı faktörlere yer verilmiştir. Hangilerdir mesela? Burada işte yer şekilleri, burada tarihi eserler, burada sportif faaliyetler, burada dini nedenler gibi böyle gruplama yapabiliriz. Yani burada yer şekilleri insanları görmek için bir başka yere gitmesine neden olabilir. Tarihi eserler, buna kültürel eserler de diyebiliriz. Tarihi eserler. Bu dini nedenler, bu da sportif faaliyetler, maç izlenen Nou Camp Stadı gibi.
Turizm etkileri ekonomik, politik, ekolojik, sosyal ve kültürel yönden bir sürü etkisi var. Şimdi onlara ayrıntılı bakalım. Turizmin ekonomik etkileri 1950 yılından 2016 yılına kadar ülkeleri ziyaret eden turist sayısının yaklaşık 50 kat artarak, yani artık sanayi devrimiyle birlikte insanların fizyolojik ihtiyaçları karşılandıktan sonra turizme başlamışlar. 2016 yılına kadar artarak 25 milyondan 1 milyar 235 milyon çıkmıştır. Yani oldukça 25 milyon lira, 1 milyar 235 milyon lira. İspanya, Yunanistan, Portekiz, Türkiye gibi ülkeler dış ticaret açığını turizmden kapatmaya çalışmaktadır. Başka gelir kaynakları olmadığı için bu turizmden kapatmaya çalışmaktalar. Dünyada 1950 yılından 2016 yılına kadar bakın az önce konuştuğumuz gibi 1 milyar 300 milyona yakın insan turistik seyahat yapıyor. Turist sayısı bakımından en çok turist, yani turistin gittiği yer %50'lik oranla Avrupa. En çok turist Avrupa'ya gidiyormuş. Asya Pasifik ülkeleri %25, Amerika %16, Afrika %5, Orta Doğu %4. Kıta olarak tabii bunları alıyoruz. Gelir. Şimdi baktığımız zaman Amerika'nın geliri 16 olmasına rağmen gelirdeki payı gelen turiste göre fazla. Avrupa'da 37 oluyor. Amerika kıtasında 30, Asya Pasifik ülkeleri %25, Orta Doğu %5, Afrika ülkeleri %3 olarak dağılmış. Şimdi bakın bunun biraz daha özel durumuna bakalım. Fransa 84 milyon, tabii bu 2015 yılında da genel anlamda da bir veri veriyor zaten. Ortaya çıkartıyor bu diğer yıllarda da. Fransa lider, 84 milyon turist sayısı, yıllık ortalama 84 milyon geliyor zaten. ABD 77 milyon geliyor. İspanya 3. sırada 68 milyon. Türkiye nerede? 6. sırada. Bir bayağı da iyiymişiz aslında o yılda. 2016'daki siyasi karışıklıklardan sonra düşmeye başlıyor bu. Şimdi bununla bunu karşılaştırırsak arkadaşlar bakın. Ülkelerin turizm gelirleri. ABD 2. sırada turist sayısında ama 1. sırada gelirde, hem de bir hayli farkta. İkinci sıradaki bakın Fransa nerede? 54 milyar dolar. Fransa 1. sırada. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkartabiliriz aslında. ABD yani mesela gezmeye giderken ABD'ye gidip parasının tamamını oradan harcadığı zaman bütün turizm için ayırdığı geliri ABD'ye verir. Mesela benim diyelim ki 10 milyar para harcayacağım bu sene gezmek için. Ne kadar? 15 gün gezeceğim örneğin. Avrupa'ya gittiğim zaman bir tane ülkede 15 milyara 10 milyara harcamam. Gittiğim zaman Fransa, Amsterdam, işte Hollanda, Belçika, Almanya, İngiltere hepsini gezer bu parayı harcarım ama Amerika'ya gittiğim zaman Amerika'da sadece Amerika'da zaten bu parayı harcayacak kadar turistik alan var. O yüzden Amerika'nın turizmdeki geliri çok daha yüksektir. Fransa çok turist almasına rağmen az gelir elde etmekte. Çünkü konaklama süreleri kısa. Amerika'da konaklama süresi Çin'de yine daha fazladır.
Turizmin uluslararası ilişkilere etkileri, insanlar yurt dışı gezilerinde özellikle sosyal ve politik ilişkileri iyi olduğu ülkelere. Mesela bizim Ermenistan'la sosyal ilişkilerimiz, politik ilişkilerimiz iyi olmadığı için turist olarak da oraya çok fazla giden olmuyor. Yani yine o siyasi kriz döneminde Rusya'nın Türkiye'ye turist göndermemesi gibi birçok şeyi sayabiliriz. Türkiye en çok Avrupa, Orta Doğu ülkeleri ile Rusya'dan turist gelmesinde bu ülkelerle ilgili sosyal politik ilişkilerin yönünden olumlu bir seyir izlemesi etkilidir. Yani hangi ülkeyle aramız iyiyse oradan turist gelir ya da biz oraya gideriz. Ekolojik etkileri, çevresel etkileri. Turistler seyahat ettiği yerlerde insanların değmemiş yerleri görmek ister. Yani daha çok böyle doğal özellikleri korumuş olan yerleri gezmek istiyor insanlar. Turizm kaynağını oluşturan çevrenin düzenli bir şekilde yönetilmesi ve bu kaynakların kalitesinin arttırılması gerekir. Bunlar nedir? Önemlisi milli parklar. Koruma altına alınan alanlar yani. Bunlar sayesinde işte safari yaparak insanlar doğal hayatı görebiliyorlar. Turizmin sosyal ve kültürel etkileri nedir? İnsanlar gezdikleri yerlerde farklı kültür, din, dil, etnik grup ve yaşam tarzları tanırlar. Hatta belki bunlar içerisinde etkileşim kurabilirler. Ve bu da hoşgörü ortamını genişletiyor. Turizm faaliyetleri gerçekleştiği bölgede insanların dil öğrenme isteğini artırarak eğitim ve kültür seviyesinin yükselmesine yardımcı olur. Yani İngilizce bilirsek tabii yurt dışına gittiğimiz zaman ortak bir dil gibi oldu artık dünyada. Evrensel bir dildir İngilizce. O yüzden bunları bildiğimiz zaman hem iletişim açısından daha iyi hem de kültür seviyesinin yükselmesi açısından daha iyidir. Sosyal ve kültür etkileri de bu şekilde arkadaşlar. Ticaret ve turizm konumuz burada sona eriyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.